Yalnız değilsin ama biraz yalnız kalman şart. Bugün tarot destemizden Ermiş kartının bize mesajları var. Belki kulağa biraz manastıra kapan gibi geliyor ama dur, hemen kaçma. Bu kart kimseyle konuşma demiyor. Sadece şunu soruyor. Kendinle en son ne zaman düzgün konuştun? Kendimi bulmaya çalışıyorum deyip altıncı kahveni içiyorsan bu video sana gelsin. Ermiş kartı sana Netflix'ten değil, kendinden cevap al diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Sakinleşeyim deyip YouTube açıyoruz. Bu kart geldiğinde evren şunu der. Kapan ama kaçma. Kendinden kaçarken hayatı kovalıyorsun sanıyorsun. Bu kart yalnızlıkla ilgili değil. Yalnızken bile kendine ulaşamamakla ilgili. Görünüşte sessizsin ama içeride grup sohbeti var. Dur, nefes al. Gerçekten neye ihtiyacın var? Bazen cevaplar Google'dan değil, gözlerini kapattığında gelir. Yani güzel ruh, evren şunu söylüyor. Sen zaten biliyorsun ama önce kendi sesini duyman lazım. Bu kart bir sinyal. Yalnız kalmaktan korkma. Işık senin içinde yanıyor zaten. Ve hatırla, sessizlik bazen en yüksek rehberliktir. Bu kart sana denk geldiyse ve kartın mesajlarını kabul ediyorsan yorumlara bir mum dik. Ve sonra beş dakikalığına telefonu bırak. Ama önce kendini bulmak için yalnız olmadığını bil. Bazen bir yol arkadaşına ihtiyacın vardır. Bireysel danışmanlıklar için bana D M'den yazabilirsin.